BorsaDost kanalından herkese merhaba. Bugün gram altını incelediğim bir videoya daha hoş geldiniz. E, hafta sonu da gram altın incelemesi gerçekleştirmiştim. Dilerseniz videoma girip inceleyebilirsiniz. E, bu desteği burada oluşturmuştuk. E, bunu artık kaldırabiliriz. Şimdi gram altın için söyleyeceklerim şu şekilde. Biliyorsunuz gram altın e, dolara endeksli hareket eden e, bir emtia. Fakat o zamanki videomdan da söyledim. Dolar artık, şey, gram altın artık dolar T L grafiğinden daha pozitif ayrışmaya başladı. Bunlara dikkat etmemiz gerektiğiyle alakalı e, bilgi vermiştim. Nitekim bugün ve bu hafta e, bunun etkilerini gördük. Şimdi dolar en son rakam olarak yirmi bir liraları görmüştü. yirmi bir e, lira gördüğünde gram altında en yüksek, şöyle en yüksek olan rakamdan şu anki yine attığı yere kadar baktığımızda yüzde on üçlük bir düşüş varken şu anki dolar e, grafiğinde yüzde yirmi beşlik bir düşüş görünüyor. E, orada en yüksek gördüğü rakam e, bin elli sekizdi. Şu an dokuz yüz bir. Yani yüzde onluk, dediğim gibi yüzde onluk bir marjı kaldı eski zirvesine. Şimdi doların, pardon, gram altının burada belirttiğim gibi bir üst sağlam bir direnci vardı. Hatta iki gün boyunca da burayı aşmaya çalıştı. Aştı ve nitekim bugün e, zirve yaptı. Bunun bir etkisi de tabii ki Rusya-Ukrayna e, gerilimi. Onun etkisinden dolayı bu durum böyle. Devam edip etmeyeceğini tabii ki izleyeceğiz ama şu anda önünde bir e, koyabileceğimiz bir direnç yok. Belki en yüksek kapanışı olan e, bu, bu zirveden önceki en yüksek kapanışı olan e, tutar dokuz yüz kırk sekiz. dokuz yüz kırk sekiz liraları görür mü? Görebilir. E, görebileceğini düşünüyorum. Şu an tabii ki gram altına yatırım yapmak mantıksız olacak. Giriş yapmak mantıksız olacak. Biraz belki e, bu savaşla alakalı durum yumuşarsa, bir düşüş sağlanırsa belki ondan sonra giriş yapılabilir. Ama şu anda e, düşmesi beklen, beklenmeli diye düşünüyorum ben. E, şimdi burada izlenecek dediğim gibi direnç yok. E, dolar T L'de de bağlan, tam anlamıyla bağlılığı devam etmiyor. Dediğim gibi dolar T L örnek e, vererek açıklayacak olursam dolar T L beş lira art, yüzde beş artıyorsa gram altın yüzde dokuz, yüzde on artıyor. E, düşüş pozisyonuna baktığımız zaman da e, dolar başından beri, yani en yüksek rakamından şu anki rakamına kadar yüzde yirmi, yirmi beşlik bir kaybı varsa gram altının yüzde onluk kaybı oluştu. Bu anlamda e, gram altın ayrışma, pozitif ayrışmaya devam ettiği süreçte önünde herhangi bir engel yok. E, piyasa açık olduğu için de altının değerlenebileceğini düşünüyorum. Ama şu anki fiyatlarıyla da gram altın alınır mı sorusunu e, irdelemek gerektiğini düşünüyorum. Şu anki fiyatla alım yapılacağını düşünmüyorum. E, R S I'miz da yetmişli seviyelerin üzerine aşmış. E, devam eder mi bir bakalım, bir yumuşamasını bekleyelim. Ondan sonra belki e, gram altında bir giriş sağlanabilir. En azından şöyle gösterecek olursam ilerleyen vadelerde, ilerleyen sürelerde bu direncin, bu trendin kırılmasını beklemeli. Burada da aynı şekilde. Bu trend kırılırsa ondan sonra belki o anki fiyatlara göre giriş yapılabilir. Ama şu anda giriş yapılabilecek bir ortam olduğunu düşünmüyorum. Artmayacak demiyorum ama uygun olmadığını düşünüyorum. E, gramla gram altınla alakalı anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, burada yer alan bilgi ve düşünceler yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.